Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, 2020 senesinin sizin için oldukça kritik bir sene olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle Oğlak Burcu'nda ve Yengeç Burcu'nda bulunan ay düğümlerinin tutulmalarla beraber sizin yükseleninize kare görünüm yaptığı durumlar, belki ev, aile, kariyer hayatı, geçmişiniz ve geleceğiniz arasında köprü kurmakta zorlandığınız süreçler deneyimlemiş olabilirsiniz. Ancak 2021 senesi bence nispeten siz sevgili terazi burçları adına rahat geçecektir. Çünkü artık Kova burcu enerjisinin yükseldiği ve Kova burcunun da sizin dost burcunuz olması hasebiyle beraber destekleneceğiniz bir yıl olacağını düşünüyorum genel itibariyle. 2020'ye nazaran diyebiliriz. Şimdi tabii ki yıllık yorumları yaparken belli başlı ana parametreler üzerinde gideceğiz. Detaylar veya kişisel gezegenlerin hareketleri noktasında çok bir şey bahsedemeyeceğim. Bunları zaten aylık yorumlarla veya işte gündeme dair yorumlarla beraber destekliyor olacağım. Şimdi öncelikle 2021'e geçmeden önce 2020 aralığında önemli bir görünüm var. Biliyorsunuz Jüpiter bir burçta ortalama bir sene kadar hareket eder. Aynı zamanda Satürn de 2,5 yıl kadar bir burçta seyrini sürdürür ve Aralık 2020'de meydana gelecek etkileşimle beraber Jüpiter'in ve Satürn'ün aynı anda Kova burcunun 0 derecesinde kavuşması ve aynı anda Kova burcu transitine başlamasıyla beraber aslında çok büyük bir kavuşum enerjisi deneyimleyeceğiz. Bu tabii ki çok sık rastlanan bir durum değil. Dolayısıyla büyük başlangıçların, büyük değişimlerin tetikleyicisi olması beklenir. Aynı zamanda büyük bir gökyüzü olayı olduğu için aslında biz bu enerjileri Ekim sonu ve 2021'in Şubat sonuna kadar, yani yaklaşık 4-5 aylık bir döngü içerisinde deneyimliyor olacağız. Ama kesin etkiyi Aralık 2020'de alıyor olacağız. Dolayısıyla yılı bir kapatırken yine gümbür gümbür kapatıyoruz ve tabii ki 2020'nin bize vermeye çalıştığı mesajlarla beraber 2021'e başlıyor olacağız açıkçası. Dediğim gibi Jüpiter'in ve Satürn'ün Aralık 2020'de Kova burcunda bu kavuşmasıyla beraber bu alanda yeni ve kalıcı bir başlangıç meydana gelecektir. Kova burcu sizin haritanızın 5. evini yönetmekte. Yeni bir aşk, belki birçoğunuz için çocuk haberi, belki bir proje, belki bir hobinizin mesleğe çevrilmesi, belki hayata karşı eğlence anlayışınız, hayatta kendinizi mutlu eden alanlarla alakalı bakış açınızın değiştiği büyük bir değişim.
Birçoğunuz için çocuklarınız varsa şayet çocuklarınızla alakalı köklü ve yeni değişimler söz konusu olabilir sevgili teraziler. Bu değişim her ne nasıl bir değişim olacaksa da büyük ihtimalle aslında bir fırsatı içinde barındıran ama sizin de çok çabalamanız, emek göstermeniz gereken bir değişim olacaktır. Jüpiter biliyorsunuz girdiği alanlara şans ve bereket getirir ama aynı zamanda Satürn'ün de burada olmasıyla beraber gerçekten yeterli bir eforu da sarf ediyor olmamız lazım. Aynı zamanda yılı hemen başlattığımız zaman aslında Güneş'in Kova burcu transiti esnasında, yani Ocak ayının ilk yarısından Şubat ayının ilk yarısına kadarki süreçte oldukça ilginç bir durum ortaya çıkacak. Nedir bu durum? Neredeyse bütün gezegenlerin Kova burcunda toplanması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Arkadaşlar ben zaman zaman toplanacak olan gezegenleri sayacak olursam Plüton, Güneş, Venüs, Merkür, Satürn, Jüpiter. Venüs tabii ki bir müddet eşlik edecek, bir müddet uzaklaşacaktır. Ancak öyle ilginç bir durum var ki büyük bir stelyum, Kova burcu stelyumu hakim olacak açıkçası yılın ilk aylarında. Dolayısıyla bu alanlarda yeni gündemler, köklü değişimler, yeni haberlerin olma ihtimali çok muhtemel. Yine sizin haritanızın 5. evi, yani bilmiyorum ama belki birçok, özellikle birçok terazi burcunun gerçekten hamilelik haberi alacağı, belki doğum yapacağı, belki çocuk sahibi olmaya karar vereceği, belki çok büyük bir aşka yelken açacağı, hani böyle hayatına hani dan diye giren bir aşka yelken açacağı, belki de çok büyük bir risk alacağı. Aynı zamanda 5. ev risk evidir, büyük şanslar evidir. Belki de çok büyük bir şans, fırsat, hani ne yapsam böyle bir fırsat karşıma çıktı ama riskleri de var dediğiniz süreçlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Her ne olursa olsun sizi heyecanlandıracak, sizi gerçekten çok heyecanlandıracak. Hani böyle hayatınıza pat diye girecek ve böyle onunla uğraşmak zorunda kalacağınız bir gündem ortaya çıkacaktır. Tabii ki şöyle bir durum var. Gezegenler aslında kavuşum enerjisinde olduğu zaman aktivasyonu tam olarak gerçekleştiremiyor. Çünkü gezegenler birbirlerini nötrlüyor veya etkisini söndürüyor veya etkisini negatife çevirebiliyor. Bu noktada burada çok da bazen aslında fırsatı barındıran, bazen de aslında zorlandığımız alanlar söz konusu olabilir. Yani bu bağlamda özellikle zorlanacağımız alanlar da yine 5. ev konuları olacaktır. Aynı zamanda Ocak sonu itibariyle Boğa burcunda bulunan Uranüs-Mars kavuşumu da bu gezegen stelyumuna kare görünüm yapacak. Bu biraz bizi zorlayacak. Özellikle 10 ve 20 Ocak aralığı biraz bizi zorlayacak. Neden? Uranüs-Mars kavuştuğu zaman zaten ani gelişmeleri, öngörülemeyen durumları ortaya çıkarır. Bu görünüme kare yaptığı takdirde zaten hali hazırda sürpriz gündemler, aniden dediğim gibi hayatımıza düşen ve belki de çok hazırlıklı olmadığımız süreçler ön plana çıkacaktır. Tabii Uranüs-Mars kavuşumu sizin haritanızın 8. evi demek ki Belki birçoğunuz için aniden ilişkinizin evliliğe dönüşmesi, belki de riskli bir ortaklık, belki başkalarının hayatıyla alakalı karar verilmesi gereken süreçler, belki çocuklarınızla bir paylaşım, bir nasıl diyeyim anlaşamama hali ortaya çıkabilir. Aynı zamanda şuna da dikkat edelim bu süreçte, sizin için söylüyorum. Özellikle böyle çok adrenalin tutkunu olabilirsiniz bu süreçte. Yani heyecan arayabilirsiniz, riskler peşinde koşabilirsiniz ama kazalara da açık olabilirsiniz bu bağlamda. Dikkatli olmakta fayda var. Yani asla hayatınızda ne bileyim hiçbir tecrübeniz yokken aniden dağcılık yapmaya, dağa tırmanmaya karar verirsiniz. Örnek veriyorum, Allah korusun. Bir kaza, belki ameliyat olmanızı gerektirecek bir durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. 8. ev bağlantısı olduğu için böyle düşünüyorum. Dolayısıyla ani, yani beklemediğiniz durumlara gebe bir süreç söz konusu olabilir. Evet, yani gördüğünüz gibi aslında yılın ilk iki ayı oldukça yoğun. Hali hazırda oldukça ilginç Kova burcu enerjisinin gökyüzünü tamamen etkisi altına aldığı bir dönemden geçeceğiz. Bir de tabii ki bu yıl içerisinde önemli olan tutulmalar. Tabii ki tutulmalar aslında yılın gündemini belirliyor arkadaşlar. Dolayısıyla özellikle biliyorsunuz ki Mayıs 2020'de İkizler ve Yay hattına yerleşen Güney ve Kuzey ay düğümleri bu yıl içerisinde tutulmalarına devam edecek. Dolayısıyla bu alanlarda tutulma deneyimlerimiz olacak. Tabii ki size yine başlangıçta söylediğim gibi güzel görünümler yapacak olsa da yine de tutulmalar bizim kadersel dinamiklerimizi, kadersel süreçlerimizi 4 veya 5 parçaya bölünmüş dönemleri işaret etmekte. Tutulmalara baktığımız zaman bu ay ilk tutulma bu yıl 26 Mayıs'ta meydana gelecek Yay burcunun 5 derecesinde bir ay tutulması. Bu tutulma sizin haritanızın 3. evinde etkili oluyor sevgili teraziler. Bu tutulmayla beraber özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, kısa mesafeli seyahatleriniz, sık görüştüğünüz kişilerle alakalı belki duygusal bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ne bileyim, belki çok sevdiğiniz aracınızı satabilirsiniz. Belki kardeşlerinizden uzak kalabilirsiniz. Belki duygusal anlamda iletişim kurmakta zorlanacağınız bir süreç olabilir. Aynı zamanda anlaşmalar, sözleşmeler evidir. Bazı sözleşmelerin, bazı projelerin, kontratların tamamlanacağı bir sürece de işaret ediyor olabilir. Devam ettiğim zaman 10 Haziran tarihinde 19 derece İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması var. Bu tutulmada tam karşısında 9. evde meydana gelecek. Bu da önemli bir başlangıç. Sanki sevgili teraziler siz bu yıl içerisinde çevre değiştiriyorsunuz, yeni ortamlara giriyorsunuz. Yakın çevre ilişkilerinizi düzenliyorsunuz. Belki başka bir şehre taşınıyorsunuz. Belki yeni bir eğitim almaya karar veriyorsunuz. Hayata bakışınızı, vizyonunuzu, yaşam görüşünüzü, yaşam felsefenizi değiştirecek farklı kültürler, farklı yapılardaki insanlarla işbirliği halinde bulunacağınız yeni başlangıçlar için tetikliyor olacak. Özellikle bu 10 Haziran tarihindeki güneş tutulması.
Devam ettiğim zaman 19 Kasım tarihinde Boğa ve Akrep aksının ilk tutulmasını yaşayacağız. Ancak tabii ki çok büyük bir etkisi olmayacaktır. Boğa burcunun son derecelerinde parçalı bir tutulma. 27 derece Boğa burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Bu tutulma da sizin haritanızın 8. evinde etkili olacak. Bu da özellikle başkalarıyla alakalı meseleler, belki eşin maddi durumu, belki miras konuları, ortaklaşa meseleler, zor konular, belki varsa ameliyat, sağlıkla alakalı problemlerin aydınlanacağı veya ortaya çıkacağı bir tutulma olabilir yine de. Ve son olarak 4 Aralık tarihinde 12 derece Yay burcunda son güneş tutulmasını yaşayacağız. Bu tutulmada yine sizin haritanızın 3. evinde etkili olacak sevgili teraziler. Ve bu tutulmayla beraber de özellikle 26 Mayıs tarihinde başlayan o sıkıntılı süreci tamamlayıp artık belki yakın çevrenizde nasıl ilişki kuracağınıza karar verdiğiniz, belki varsa özellikle sevgili teraziler bu sene içerisinde iletişim, basın, yayın, medya, bu alanlarda iş alanında şanslarınız olabilir. Güzel anlaşmalar, güzel haberler, güzel fırsatlar ve teklifler de size gelebilir. Keza bu 4 Aralık tarihindeki tutulmada böyle bir yeni başlangıcı tetikliyor olabilir. Evet, tutulmaları anlattık. Ocak ve Şubat aylarındaki görünümleri anlattık. Onun dışında Satürn gerilemesi, Jüpiter gerilemesi her sene olduğu gibi meydana gelecektir. Ancak bunlara çok fazla bu videoda yer vermek istemiyorum. Her birinize güzel bir yıl diliyorum sevgili teraziler. 2020'den daha rahat olacağını sizin adınıza söyleyebilirim. Umarım güzel bir sene olur. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla. Danışmanlık için bana ulaşmak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Hoşçakalın.